Mustafa'nın videosuna hoş geldiniz. Slither'ı oynuyoruz. Kaçıncı bölümü hatırlamıyorum. 4 mü 3 mü 2 mü 4 mü 3 mü ne olacaktı? Hatırlamıyorum, yanılıyorum da olabilirim. Dışarıdan ses geliyorsa falan komşular falan var. Komşunun çocuğu falan var. 3 yaşında, 4 yaşında, 2 yaşında falan. Ona çok ses gelebilir. Falan filan işte. Yoruldum ya. Oh. Video çekene kadar anam ağladı ya. Çocuk var ya. Hoppa.
Ama sen gidebilirsin.
Zaten iki kere kamera kapandı. Gıcık oldum. Gıcığıma gitti. Abi geçsene. Deli misin yılan? Şuraya geç.
Telefonun ucu yok. Amcaya verdim bak.
Koşma koşma koşma. Abi gel bakalım Jitter kılıç. Hoppa Jitter.
Takmalı yani böyle.
Hoppa Jitter. Hoppa Jitter.
Abi bak ben sana söylüyorum, bu sene gidebilirsin.
Abi ne oluyor abi? Hayır. Ha, tamam.
2030'larda 25 kişi gitmiş. Ondan sonra Eylül var, Nisan var.
İnşallah biri odamı basmaz. Çocuğu zaten zor odamdan kovdum. Abi hayır.
Benim söylediğim çıtar.
Bir de hangi Casper tabletimi çekmiştim, o geldi. 20 para verip Minecraft'ımı yükleyeceğim. Her şey sizin için. Like atmayı da unutmayın. 70 like gelirse çok sevinirim. Like. Like zaten para kazandırmıyor. Para kazandırmaz. Tek şey kazandırır, moral. Bayram bayram size video çekiyorum. Bunun için lütfen like'larınızı atmayı unutmayın. Videoya atmak 1-2 saat, 3 saat. Sizin like'ınız, atacağınız like 1 saniye. 3 saniye, 3 saat sürüyor. 5 dakikalık video çekiyorum bazen. O kaç dakika çekiyor söyleyeyim mi? 1 saat mi? 25. Şimdi ben 1 dakikalık video çektim, 25. Ne oluyor lan? Garip garip şeyler geliyor. Sesler geliyor evden. Ne oluyor lan? Baskın yedim, baskın. Çek git. Git.
Mustafa işi bitmedi mi?
Git. Git. Oha, baskın yedik. <laughs> Görüntüleri baskın yedik.
Ne oluyor lan? Baskın yedik. Dünyanın en büyük baskını. Çocuk da küçük. Allah'ım ya öldüm. Nasıl bir... Allah'ım. Ay Allah'ım ya. Büyük kamyon geliyor. Çekin gidin. Yalanım ben. Büyük yalan kamyon. Abi ya nasıl bir baskındı o. <laughs> Dışarıdan sesler geliyor zaten. Kapıyı açmış çocuk. Bıktım zaten, 2 saat oturuyorlar. Video çekemedim zaten. Bir gazinoya mı ne gidecekmişiz? Ananı tüküreyim. Ağzına tüküreyim. Hunger Game videoları gelecek. Gel Allah'ım bağırmayın. Bağırmayın! Allah'ım ya videoda bağırtıyorlar. Bağırtıyorlar beni. Videoya geliyor sonra ses. Sizi rahatsız etmek istemiyorum zaten. Normaldir. Herkes bize geliyor zaten bugünler. Bıktım. Video çekmemem olmuyor. İki gün hastalanmıştım dediğim gibi zaten. 4 günde video çekmek istemedi canım. Biraz kısa sürsün bu video. Zaten 5 dakika 6 dakika tutacağım bu videoyu. Sonra da bırakacağım. Şu çocukla ilgileneceğim falan. Sonra onlarla bir yere falan gideceğiz. Yine kapımı açmasın lütfen. Kapıyı açma falan diyorlar dışarıdan da. Korkuyorum. Gelmeyin. Gelmeyin istemiyorum. Video çekiyorum. Sonra gelin. Sonra gelin vallahi ya. Uçacak sinirden. Videom bitsin sonra ben şimdi kapıyı açarım. Mal mıyım ben? Bu adam ben mallığımı belli ettim şimdi. Ne oluyor lan? Yansıyor tablete de bir ışık biraz. Kusura bakmayın. En fail zaten o bebişin çocuğun geldiği yer. Birazdan bitiririm. Koşalım şuraya doğru. Hoppa. Hoppa yerim. Hoppa. Abi öldük. Laka bak. İstemeden öldüm. Bu videonun da buraya sonuna gelin. Görüşürüz. Bye bye.